Merhaba arkadaşlar, Örgü Sepeti kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere çok güzel bir model göstereceğim. Şöyle ipimi ilmek yapıyorum. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum ve ilk yaptığım zincirin içerisine tığımı girdirip bu şekilde bir halka oluşturuyorum. Daha sonra şöyle ipimi araya gizleyerek yine bir zincir çekiyorum ve şimdi ilmeğimi uzatıyorum. Şöyle biraz uzattıktan sonra tekrar tığın başına doluyorum ve halkanın içerisinden ilmek çıkartıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ilmek çıkartarak bu şekilde fıstığımı oluşturacağım. Şöyle ilmeği tutuyorum. Buradaki ipi tutuyorum. Sonra bu şekilde bir tanesini bırakıp iki defa da fıstığımı kapatmış oldum. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Yine ilmeğimi uzatıyorum ve bir tane buraya örümcek yapıyorum. Tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Yine örümcek yapıyorum. Tekrar tığın başına doluyorum. Yine halkanın içerisine fıstık yapıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. beş defa da ilmeğimi çektim. Sonra bu şekilde topluyorum. Bakın geliyorum. Tığımda kalan ilmeğim bu şekilde kalıyor. İkisini daha sonra bu şekilde alıyorum. Ve yine bir tane zincir çekip ilmeğimi uzatıyorum. Örümcek yapıyorum. Tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Örümcek yapıyorum. Tığın başına doluyorum ve fıstık yapıyorum. iki, üç, dört, beş. beş defa ilmeklerimizi çıkarttık. Sonra bu şekilde topluyoruz. Yine bir zincir çekiyoruz. iki tane örümcek yapıyoruz.
Tığın başına doluyoruz ve fıstık yapıyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Daha sonra ipimizi bu şekilde tutarak iki seferde ipimizi çıkartmış olduk. Daha sonra yine bir zincir çekiyoruz. İki tane örümcek yapıyoruz üst üste. Sonra başladığımız fıstığın tepesinden şu şekilde kaydırma tekniğiyle buraya ipimizi sabitliyoruz ve bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Bu şekilde. Şimdi başka bir renge geçmiş oldum arkadaşlar. Önce ipimi ilmek yapıyorum ve sonra tam bu fıstığın tepesine ipimi bu şekilde sabitliyorum. Şöyle gizliyorum. Şimdi bakın burada üç tane ipim var. üç katlı ipim var. Bu üç katından iki tanesinin üzerine şöyle sık iğne yapıyorum. Daha sonra bir iki zincir çekiyorum. Buraya trabzan yapıyorum. Şu şekilde ipimi de araya gizliyorum ki düzgün bir görüntüm olsun. Şöyle trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincirle beraber dört tane oluyor. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zincirimi çektikten sonra şöyle iki tane zincir çekiyorum. Buraya herhangi bir işlem yapmadan tığın başına dolayıp yine buradaki üç katlı olan ipimizden şöyle iki katının içerisine şu ipimizi de şöyle gizleyelim. Trabzan yapıyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane bu şekilde trabzanımızı yaptık. Tam fıstığın tepesine şu şekilde sık iğne yapıyoruz.
Sonra hemen yanındaki üç katlı yere bu şekilde yine sık iğne ile geçiş yapıyoruz. bir, iki, üç, iki tane zincir çekelim. üç tane de çekebilirsiniz tabi. iki tane zincir çektim ve trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Hatta şurada zincirimiz de vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tanesi fazla olmuş, söküyoruz. Bu şekilde. Daha sonra şöyle bir, iki zincir çekiyoruz. Tığın başına dolayıp hemen bakın buraya herhangi bir işlem yapmadan yanına geçiyoruz. Ve buraya da yine sekiz tane trabzan yapıp geliyoruz. dokuz tane trabzanımızı yaptık. Şimdi yine bu alttaki fıstığın tepesine şöyle sık iğne yapıyoruz. Sonra yine yanına geçiyoruz. Buraya da bir sık iğne yapıyoruz. Bir iki zincir çekiyoruz. Tam yine iki katlı olan ipin içerisine bu şekilde sekiz tane zincirle beraber trabzan yapıp geliyoruz. sekiz tane trabzanımızı yaptıktan sonra iki zincir çekiyoruz. Dilerseniz üç tane de çekebilirsiniz. Tığın başına doluyoruz ve yine iki katlı olan ipin içerisine tek katı altta bırakarak, bırakarak bu şekilde trabzan yapıyoruz. Yine sekiz tane yapıp gelelim. Yine sekiz tane trabzanımızı yaptık. Tam fıstığın tepesine bu şekilde sık iğne yapıyoruz. Hemen yanındaki örümceğin içerisine bu şekilde geçiyoruz. iki zincir çekip yine trabzan yapıyoruz. Zincirle beraber sekiz tane yapıp geliyoruz. sekiz tane trabzan yapıp iki zincir çekiyoruz. Tığ başına doluyoruz. Hemen yanına geçiyoruz ve bu şekilde buraya da sekiz tane trabzan yapıp geliyoruz. sekiz trabzanımızı yaptık. Şimdi yine alttaki fıstığın tepesine bu şekilde şimdi kaydırma tekniği yaptım. Sonra yine başladığım yere bu şekilde kaydırma tekniği yapıp bir iki zincir çekip ipimi kesiyorum. Ve bu şekilde motifimizi bitirmiş olduk arkadaşlar. Yine şöyle gizleme işlemi yapabiliriz. Önce ipimizi yukarıya çekiyoruz. Daha sonra aşağı indiriyoruz. Böyle gizleyebiliriz. Ve şöyle köşelerden düzelttiğimiz zaman modelimiz daha düzgün bir görüntü almış oluyor. Ve bu şekilde düzelttim arkadaşlar. Modelimiz gerçekten çok güzel, çok farklı bir model ama o kadar da kolay bir model. Arkası da önü de çok farklı değil. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin.